Herkese selam arkadaşlar, ben İsmail. Farmville 2 oyununda sizlere sınırsız hileler verdik. Bu hileler içinde en hoşuma giden de Cheat Engine programı kullanmayı bilmeyen fakat hile yapmak isteyen arkadaşlarımız için çıkmış olan Farmville2 Trainer programı. Bu program sayesinde Cheat Engine kullanmasını bilmeyen arkadaşlarımız bile hile yapabiliyordu. Değerli arkadaşlar, Trainer'ın yeni sürümü çıktı. Bu sürümü sitemize vereceğim. Bu arada da sizlere nasıl hile yapacağınızı göstereyim. Market ürünlerine şöyle markete tıklayalım. Tüketim maddeleri gördüğünüz gibi hep yeşil parayla satılıyor. Şimdi arkadaşlar ben bu programın linkini sitede vereceğim. Bunu indirirsiniz. Daha sonra sağ tıklayın, yönetici olarak çalıştırın. Oyuna Mozilla'dan giriş yaptım ben. Siz hangi tarayıcıyla giriş yaptıysanız onu seçeceksiniz. Buradan ben Mozilla ile giriş yaptığım için Flash Player seçtim. Atak tuşuna bastım. Please wait diyor. Bekliyorum şu an. Evet, program açıldı. İlk sekmedeki off yazısını on yaptığımız zaman off'a tıkladım. Şu an bekliyorum. Bu bütün market ürünlerini coins'e çevirir. Böyle bir şey karşınıza çıkacak. Ok dedik, bunu kapattık. Oyuna dönüyoruz. Market bölümüne gelip ağaçlık. Buraya dikkat edin arkadaşlar. Onu yapmazsanız bu yeşil parayla satılan ürünler coins'e dönmez. Market bölümüne tıklıyorsunuz. Buradan ağaçlık. Ağaçlığa tıklayın. Yerleştirmiyorsunuz. Bu arada reklamlar çıkacaktır. Bu şekilde bunları kapatın. Bilgisayarda kastı. Şu reklam bir kapansın.
Ağaçlığı yerleştirmeden iptal diyoruz. Daha sonra markete yeniden tıklayıp tüketim maddelerine geliyoruz. Gördüğünüz gibi hepsi coins'e döndü. Bu reklam kapanmadığı için de benim bilgisayarım kastı. Evet. Birini kapatıyorum, biri açılıyor. Market ürünleri coins'e döndü. Bunlardan dilediğinizi coins karşılığı alabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Tek sıkıntı program nedeniyle çıkan reklamlar. Bunu kapatalım. Başka bu 300.000 XP yazan kısım saman, bunu 10 yaparsanız saman arabası alıp yerleştirirseniz 300.000 XP gelir demiş. Diğeri bu 8 milyon coins yazan kısım, bunu 10 yaparsanız malikane alıp sattığınızda malikaneyi 0 bedavaya alırsınız. 8 milyon coins'e satarsınız vesaire vesaire. Herkese kolay gelsin. İyi oyunlar.